Evet.
Sesler geliyor.
Evet, herkes korkuyor. Bak. Bu arka ev vardı. Ama bu arka tarafta tabii. Onlar da çok rahatsız. Evet. O yüzden de şey yapmıyorlar herhalde. Biraz da o yüzden. Sökmüşler. Belediyen geldi, kapattı. Her şey sökmüş kardeşler burada. Ya bir tek bu kapı kalmış. Gel çek bak. Şuraya da çek. Ama karanlık bak. Buraya girmiş kapıları bak. Buraya girmiş bak. Orada da demir şey onu da çalmışlar.
Şeyler ilgili, yetkililer ilgilensinler diye.
Burada da elektrik panosu vardı. Zaten mühürü burada. Bura zaten gitmiş, kabloları götürmüşler. Bak kesmişler burada komple. Üst kapıyı da çalmışlar. Bu ev kiracı vardı. Anlaşamadılar. Kiracı çıktı. Daha sonra buraya depremzedelere vereceklerdi. Hırsızlar geldi, her şeyi talan etti. Ev bu hale geldi kardeşim. İçeride çelik kapısını, şeysini, ampul, prizler, hiçbir şey kalmadı. Metal namına hiçbir şey yok. Zili de çalmışlar, her şeyi. Sayaç, su sayacı, elektrik, her şeyi götürdüler. Buradan her şeyi. Şimdi buraya madde bağımlıları, hırsızlar burada. 24 saat buradalar. Bizi, mahalleyi, mahalle tedirgin. Yani komşular herkes rahatsız. Kimse çoluğun çocuğu sokağa salamıyor zaten. Benim torunum çıkmıyor bak. Korkudan çıkmıyor, sokağa çıkamıyor çocuklar. Buraya duvar ördü, onu yıktılar. Üst tarafa ördüler. Buraya her tarafı yıktılar. Burası yaşanılabilir tabii. Burada 3 çocuklu aile yaşıyordu yani. Şu anda çocuğum tersi liseye gidiyor, bir de ortaokula gidiyor. Yani yaşanabilir bir yerdi yani. Harabeye çevirdiler burayı. Bu yüzden yani bir an önce önlem almasını rica ediyoruz yani.